Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine ETS2'deyiz ve karşınıza yeni bir güncelleme geldi. Tabii ki bunun dünkü canlı yayında, bunu büyük ihtimal bugün akşam eklersen dünkü canlı yayında söyle birileri yapmıştı. Yeni gelen güncelleme mesela. Dedim ki niye çekmeyelim? Normalde pek de çekme taraftarı değilim. Çünkü bayağı bir güncelleme geliyor sürekli. Hani bu konuda baktığımızda zor oluyor. Dedim ki ama yine de çekelim dedik. O kadar yazdınız. Bakalım neler gelmiş, neler gitmiş. Ve bundan önce neden bayağıdır video çekmiyorum? Bunu da ufacık şöyle söyleyelim dedik. Sınav haftam vesaire olduğu için videolarda gelmedi arkadaşlar. Bunu da şöyle bir dipnot, ufak notunu geçelim. Şimdi ilk olarak yeni gelen güncellemede bizlere neler geldi? Bizlere yeni gelen özellikleri şöyle bakalım. İlk olarak HDR, Skybox'lar, ay ve yine hava durumu efektleri dendi. Bildiğiniz üzere daha öncesinde bir kaç sürümüydü hatırlamıyorum. Şöyle ufak bir ay vardı ama ayı sağ sonrasında kaldırdılar. Çok da hoş durmuyor. Şurada ayı hemen göstereyim. Hatta canlı, daha canlı gösterelim. Şuradan şöyle canlı bir şekilde ayı gösterelim. Ayı böyle daha bir gerçekçi bir şekilde şöyle kameranın ortaya alalım. Güzel oldu. Böyle bir ayı getirdiler. Ama ayı getirmekle birlikte bırakmadılar. Ekstra bir gerçekçilik ve merak katmak için ince ufak detaylar da eklemişler, dokunmuşlar. Okuduğumuz yeni bir güncelleme metninden şöyle bir Türkçe çevirimize baktığımızda ayı gökyüzüne entegre etmişler ama yanı sıra ayın dökümünü falan yapmışlar. Yani burada azıcık baktığınızda grilik vesaire var. Hani bunun büyük ihtimalle suda vesaire yansımaları var. Çünkü su kütlelerindeki yansımaları yönetme vesaire diyor. Büyük ihtimal ayın ışığında bir yansıması, yerde bir ışık ayıltısını görüyor olacağız. Sadece bunu mu getirdiler? Şurada şöyle hemen kameramın ortasına baktığımızda bir ufak bir beyazlık var. Tabii ki videoda ne kadar belli olur bilmiyorum, ufak ama yıldızları da ufak şöyle bir getirmişler. Hani gökyüzünü yaptık, ayı getirdik. O zaman niye biz bir yıldızları getirmeyelim demişler. Yeni gelen özelliklere baktığımızda böyle yağmurlu hava, sisli vesaire hava durumlarını komple değiştirmişler. Şöyle hemen uzaklaşalım. Şöyle havayı sizlere buradan şöyle tırın şeyini de gösterelim ve burada da yıldız daha çok aslında. Bak buradaki sarımsı böyle tam böyle bir gerçekçilik böyle bir yakalamaya çalışmışlar. Böyle saatimiz gece, şöyle bir gece vakti hava durumlarını şöyle inceleyelim.
Baktığımızda farklı farklı hava durumları mevcut. Azıcık daha bir tık daha hani gündüz sabaha doğru şöyle tam güneşin batmasına doğru alırsak şöyle baktığımızda değişik değişik hava durumları var, böyle güneşin batımı vesaire, böyle ay sisli böyle durumları mevcut. Tabii ki bunu kendinize şöyle detaylı bir şekilde inceleyerek görebilirsiniz. Bir sürü hava durumu çeşidi var. Böyle gündüzleri yağarken nasıl olacağı vesaire. Güzel bir çalışma olmuş. Tabii ki de hava durumu gelmesiyle FPS durumları düşecek mi, artacak mı? Bununla ilgili pek bir şey söyleyemiyorum baktığımızda. Ama büyük ihtimal çok da hani bir FPS oynayacağını sanmıyorum. Çünkü azıcık hava olduğu için pek bizi etkileyeceğini sanmıyorum. Hani görsel olarak koyup sadece bazı ufak ışıntılar yaptılarsa hani çok da etkilemez. Öncekiyle mantık aynı olur. Tabii geceleri arabaların farları vesaire açması bizim için daha çok FPS düşürüyor ama zaten bunda FPS'imiz çok düşüyorsa geceleri pek oynamıyoruz zaten baktığımızda bu durumda. İkinci el burada çekici galerisi geldi. Ek olarak yeni 1.49'daki özellik. Tabii ki bunun beta kısmında bir duyurusunu geçti. Bayağı bir yükseldi, bayağı videolar çekildi. Baktığımızda böyle bir ekran artık geldi. Burada şu an çıkmadı ama şuradan bilgi notunu açtığımızda ben tamam dedim. İlk defa giriyorsanız burada böyle bir durum sizlerin karşısına gelecek. Bir yıldız bildiğimiz üzere arabanın bayağı bir pert olduğu bir durum. Yani ne güvenliği var ne performansı, hepsi mekanik bir sorunları mevcut. Yani bir de bayağı sonra bir restorasyon %100 garanti isteyecek. Bayağı bir aracı süremeyebiliriz. İkiye geldiğimizde araçtaki performans ve güvenlik tehlike atabilecek mekanik sorunlar var ve servise giderek servis gerekmektedir yine bunda. Yani sonunda baktığımızda servis gerekmektedir diyor. Burada baktığımızda birden fazla parçanın vesaire değişmesi gerektiğini. Burada sadece servis tamir ederek halledebilecek belli bir cüzde. Burada bayağı bir parça değişecek. Yani arabanın iç motoru vesaire değişme ihtimalleri var. Peki aldığımız arabanın hasar durumuna göre değişir. 3 yıldıza geldiğimizde araç yola çıkmaya müsait ancak yolda bazen sıkıntılar yaşatabilir, yani bazı sorunlar yaşayabilir. Servis tavsiye edilir demiş yine sonunda. 4 yıldıza geldiğimizde hafif aşınma ve yıpranma dışında sağlam, yani ufak tefek çizikler vesaire var galiba. Kilometremiz yüksek vesaire, hani burada baktığımızda kilometrelerimiz yüksek olabilir. Burada baktığımızda 5 yıldız dediğinde birebir orijinal hepsi diyemeyiz. Ama minimum aşınma, minimum mükemmellik durumu, yani minimum dediğimde mükemmel durumda, yani şöyle düşünelim. Mesela Tofaş'ın artık üretimi yok. Bu durumda baktığımızda orijinal parça orijinal diyorsun ama ufak da olsa bir yıpranma olur boyasında araçların. Güneşten aşınma olur, çizilme olur, ufak tefek bunlar olabilir. Bu yüzden biz de çizildi diye şey yapamayız. Baktığımızda bu durum bu. En alttaki aslında iki tane maddeyi de söyleyelim. Burada baktığımızda artık kalıcı bir aşınma diyor. Yani tüm araçlardaki sistematik bir yaşlanmayı ve aşınmayı temsil eder. Yani artık araçlarımız belli bir yıldan sonra, yani belli bir kullanımdan sonra Bir yavaşlama, bir arızalanma durumu olabilir. Bir aşınma illaki olacak. Burada bir gerçekçilik katmaya çalışmışlar. Parça aşınması diyor burada Parts Viewer. BR Mart nasıl okunuyorsa. Kilometre ve kazalar bireysel parçalanmada parçalarda aşınma ve yıpranma. Bu artık motor aksanı vesaire diyor. Kilometre kazalarda çizik. Bu bildiğiniz normal arabanın iç komple yaşlanması ile ilgili. Burada artık eski arabaların genel olarak yılı dolmuş, üretilmeyecek araçların burada var. Artık burada çekici galerinde bu çoğu aracı göremeyeceğiz. Niye göremeyeceğiz? Artık çünkü baktığımızda Tofaş üretiliyor ama piyasada satılıyor. Bunun tarzı ikinci el pazarına artık düşmüş araçlar olarak göreceğiz. Yeni araçlar geleceği de söylenebilir o zaman. Burada baktığımızda artık yeni güncel araçlar. Bir zaman elektrikli bir tır gelir. Ben bunu bekliyorum aslında. Güzel bir elektrikli tır gelip torku yüksek diğer araçlardan hızlı kavrayıp kalkabilen bir araç ben bekliyorum baktığımızda. Çünkü artık elektrikli tırlarda çıktığına göre bunda bir çalışmasını bence SCS yapacak diye tahmin ediyorum ve düşünüyorum. Bakalım başka ne özellikler geldi arkadaşlar. Hani çok da uzun tutmadan şöyle bir hızlı bir geçiş yapacağım. Zaten tamirhanedeyim. Öncelikle bir tamirhanenin iç kısmını göstereyim. Tamirhanede bir değişiklik oldu. Hemen şöyle bir havayı bilgimiz yapalım. Geldiğimizde servis kısmına geldik arkadaşlar. Gördüğünüz üzere artık bizim servis kısmımız şey yaptı. Komple bakın burada yenilenme talep et, komple yenileme talep et falan bir şeyler var. Buradan talep edebiliyorsunuz. Ya da buradan tamir edebilirsiniz. Buradan hemen şöyle tamir et, servis değil ve onayla diyorsunuz. Şöyle tamir et. Servis önerileri diyoruz. Hepsini değiştir diyebilirsiniz. Bunu direkt buradan sıfırlayabilir böyle hemen. Ya buradan hepsini değiştir dediğimizde pek bir şey olmuyor arkadaşlar. Şurada sadece dışına buradaki arızaları değiştiriyor. Yani buradan yenisini talep ettiğinizde şu an mükemmel yani. Direkt buradan da yapabilirsiniz. Artık hani biz hepsini tamir et diyorduk ya, artık buralara almışlar. Bir değişiklik olmuş baktığımızda. Bu ekranda böyle bir değişiklik yapmışlar. Gerek var mı diye düşündüğümüzde benim için bence gerek yoktu. Hani ama tabii ki de oyunun gerçekçilik açısından baktığımızda gerçek bir sürüş keyfi yaşamak isteyenler için güzel bir yan. Tuş bağlama değiştiricileri diyor. Bu tuş bağlama değiştiricileri ne işe yarıyor bizim için? Bildiğiniz üzere burada otomatik marşı kapattığımızda E'ye iki kere tıkladığımızda çalışıyor. Otomatik marşı kapattık. Geri geldik.
Arabayı kapat. Bir kere E'ye bastım çalışıyordu. Bir daha bastım mı direkt hani kapat, bas, bas, bas yapıyor tabii. Bir daha bastım direkt. Ama artık biz bunu bas bas yapmak yerine daha bir gerçekçi olsun. Hani kontrol çevirdiğimizde basılı tutuyoruz ya azıcık. Diyor ki gel buradan diyor. Buraya herhangi bir tuş atalım. Mesela şu an shift atamayalım. Vites küçültmeye atalım. Shift atalım. Shift atadık. Geldik buraya. Motor E. Shift E yaptık. Gördüğünüz üzere geldi. Burada diyor ki motoru kapat. Shift E'ye bir kere bastım. Sonra Shift E'ye basılı tuttum. Basılı tutmazsam çalışmaz. Bak. Ve bastım. Deneyin size. Bastım. Aa, direkt çalışıyor. Aslında bunun basılı tutulması gerekiyor ama çok saçma bir durum olmuş. Diğerine de basılı tutabilirdik mesela. Ben bunu daha yeni fark ettim. Hani sadece bu özelliğin geldiğini gördüğüm için. Şöyle hemen shift diyorum. Şöyle hemen E tuşuna basalım. Motorumuzu eski haline getirelim. Yani bu durumda ne gerek vardı denilebilir ama bazı özelliklerde hani tuş kombinasyonu yapabilirsiniz. Ekleyebileceğiniz diyelim tuşlarınız az. Yakın bir tuş atacaksınız. Hani buradan direkt shift hani Q hepsini bir daha Q deyip başka bir şey, sonra Q E yap başka bir şey atabilirsiniz. Böyle durumlar tabii ki de var. Otomatik farlar diyor arkadaşlar. Bunun da açılışını sizlere göstereyim ama pek de bir işe yaradığı söylenmez. Geliyoruz. Oynayış kısmındayız arkadaşlar. Bildiğiniz üzere daha öncesinde gelen bir güncellemede yağmur sensörü vardı. Otomatik yağmur yağdığında şeyler çalışıyordu. Buradan otomatik marşları açalım. Ve geldiğiniz gibi burada otomatik diyor headlights, yani kısa bu normal aydınlatma, bu da uzun aydınlatma. Bunlar otomatik olarak yapıyor. Ama biz bunu geceye aldığımızda arkadaşlar şöyle bir durum var. Şöyle hemen alayım. Farları yağmur. Azıcık sürelim. Tabii ki de burada Alex olduğu için bayağı az trafik var. Gördüğünüz gibi ben farı açmıyorum bakın. Bir kere L'ye basmam yeter. Normalde tek L'ye bastığında bu kadar aydınlatmaz mesela. Bu aydınlatma normal aydınlatma. Bakın uzun aydınlatmaya yakın.
Ben karşıdan biri gelsin uzun aydınlatmayı yakmış. Otomatik aldım. Uzun da yaktım. Uzun da normalde bakın yanması lazım, yanmıyor. Şu an biri geldi. Şu an otomatik kapandı gördüğünüz gibi. Aslında bu normalde şey yaptığında bunu böyle açın. Tek L'ye basın. Otomatik olarak tek L'de kendisi açıp kapanıyor büyük ihtimal. Diğerine de aynısını alırsanız aynısı olacağını tahmin ediyorum. Şu an selektör yapabiliyorum. Hızlanalım az. Direksiyon seti vardı arkadaşlar normalde ama ben direksiyon setini bağlamadım. Böyle tek L'ye aldım. Abi klavye üstüne tutuklar zor. Belki baktığımızda şu an farları da kapatmış olabilir. Bakın nasıl ışık. Bayağı bir ama otomatik far denilen şey büyük ihtimal yok. Ama bunu Truckers MP'de nasıl olur onu bilemiyorum. Çünkü Truckers MP'de lamba açmayı bildiğiniz üzere şey burada single player hepsini vura vura geçtim. Şu an seviye kaydediyor. Ama hiç boş olmuyor maşallah. Şu an direksiyon olduğu için klavye tuşa bastığım zaman daha hızlı gidiyor. Direkt dönüş olarak hızlı aldım.
Bakın. Kendi kendine otomatik kapandı. Şu an uzunları yakıyor. Yanda uzunları yakacak. Bakın yak. Kendi kendine yakabiliyor arkadaşlar. Hani bunu göstermek için yola girdim. Bak karşıdan biri geliyor. Yok birazdan kısacak. Kıstı. Karşıdakinin ne gözünü alıyor ne de şey yapıyor. Bu da güzel bir aslında bir şey. Otomatik kendi kendine bakın. Açıp kapatıyor. Ha bu genelde konvoylarda vesaire uzun yollarda arkadaşlar vesaire istiyorsanız rahat. Hani bir sürekli ışık açmanıza gerek yok. Bir kere ışığı açın yani. Otomatik olarak zaten kendi kendine açılıp kapanıyor. Bu durumda böyle arkadaşlar. Başka neler geldi? İşte baktığımızda artık değişik gününde. Görsellerde bir HDR artık Skybox'larda ay ve yeni hava durumu efektleri gelmiş. Araçlara baktığımızda otomatik farlar gelmiş. Diğer kısımda da ikinci el kamyon satıcıları ve tuş bağlama seçenekleri bizlere sunuyor olmuş. Peki sizler bu yeni gelen güncellemeyi beğendiniz mi? Sizlere de bunu soralım bakalım. Beğendiyseniz yorumlarda bekliyorum. Farlar bir tık daha güzel diğer özelliklere göre baktığımızda. Ama tabii ki ne kadar şey diğerlerine bakarsak gerek var diye düşündürüyor mu? Evet, düşündürüyor. Artık bakalım sizin bu yeni gelen güncelleme ile ilgili fikirleriniz, istek ve arzularınız neler? Yeni gelmesini beklediğiniz bir özellik var mı? Keşke bunun yerine şu gelseydi dediğiniz bir şey var mı? Merak ettim. Sizler de bunları yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bakalım kimler neyi istiyor, ne gelmesi gerekiyor, oyunculardan ne bekliyor, bunu da görmüş oluruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.